Hepinize merhabalar arkadaşlar, Serap Paköz ile Gerçeğin Peşinde programında, flash bir olay yaşandı. Geçtiğimiz günlerde, kızı ve torunlarından haber alamadığını söyleyen Aynur Hanım, programa başvurdu. Damadının zorla tuttuğunu ve şiddet uyguladığını söyleyen Aynur Hanım, yardım istedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videoyu beğenip, kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Kızının ikinci evliliği olduğunu söyleyen Aynur Hanım, bu evlilikten haberim yok, ne istemeye geldiler ne ailesi tanışmaya geldi, uzun uğraşlar sonunda telefonunu buldum, aradığımda kocası çıktı, biz evlendik, şu an eşim yanımda değil akşama aratırım dedi ama aramadı, kızımla görüştürmediler. Aynur Hanım damadının kızına ve torunlarına şiddet uyguladığını da iddia etti. Bu iddialar üzerine canlı yayına bağlanan kızı Bahar, kimsenin baskısı altında değilim, kendim gittim, annem bana çok kötülük yaptı, ona artık anne demek istemiyorum, çocukken de hem psikolojik hem fiziksel şiddet uygulardı, beni okutmadı, ben kendi çabalarımla okudum ve hemşire oldum, eşim ailesine çok bağlı, bize çok iyi davranıyor dedi. Bakalım anne bu ifadeler karşısında ne söyleyecek? Serap Paköz anne kızı barıştıracak mı? Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın, hoşçakalın.